Şu andaki kavgaların altyapısını bu oluşturuyor. Oradaki Müslümanlara şuradan bir tek cümle söyleyeyim. Arkanızı dönmeyin, Allah'a güvenin. Yeryüzünün her bir coğrafyasında kafirlerle, müşriklerle kavga veren bütün Müslümanlara bir tek cümlemiz olsun. Arkanızı dönmeyin, Allah'a tam güvenin, kimin safında olduğunuzun farkında olun. Cenaze namazını kıldık. Rabbim Hazreti Adem aleyhisselamla son elçi Hazreti Muhammed aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerinin ruhlarını şad ve şadıman eylesin.
Amin.
Hazreti Adem aleyhisselamla son peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş hak davası uğrunda canlarını ortaya koymuş ne kadar şüheda gelmiş geçmişse Rabbim hepsinin ruhlarını şad ve şadıman eylesin.
Amin.
Makamlarını âli eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimizin sahabe-i kiramından Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te ve diğer muharebe meydanlarında şehit düşmüş bütün şehitlerin ruhlarını Rabbim şad ve şadıman eylesin. Hazreti Adem atamızdan şu ana kadar yeryüzünün doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde Allah'ın dinine şehadet etmek üzere şehadet şerbetini içmiş ne kadar şehidimiz gelmiş geçmişse hepsinin ruhlarını şad ve şadıman etsin Rabbim. Şu anda Filistin'de, şu anda Suriye'de, şu anda Mısır'da, şu anda yeryüzünün her bir coğrafyasında Allah'ın dininin egemenliği adına, özgürce ve Müslümanca bir hayata ulaşma adına kavga veren bütün Müslümanların Allah kavgalarını mübarek kılsın. Onların içinde en iyileri ki onlar şehit oldular, bizim en iyilerimiz şehit oldu diyordu o Müslümanlar. O şehitlerin yolunda gitmeyi Rabbim bize lütfetsin. Onların şehadetini Rabbim bize de lütfetsin inşallah. Onlardan kimileri sözlerini yerine getirdi, kimileri de sözlerini yerine getirmek üzere beklemektedir. Allahu Teala Hazretleri sözünü yerine getiren erlerden eylesin hepimizi. Bu merasime iştirak ettiğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
حان يا شعب بيدوم سآمن حان للحرية حان.